Bir hafta öncesinde Sayın Erdoğan elli iken bir hafta sonra nasıl kırk dört oluyor? Yani hangi ülkedeyiz? Aynı ülke içerisinde anket yapmıyor muyuz? Aynı evren içerisinde anket yapmıyor muyuz? Aynı bilimsel yöntemleri yapmıyor muyuz da bu bu şekilde oluyor? Ben bu şekilde yapan arkadaşlarımızı kınıyorum ama işini doğru yapan, sektörde doğru işini sahip çıkan bir sürü de arkadaşımız var. Onların da hakkını korumak isterim açıkçası.
Gürkan Duman, e, Betimar Araştırma Şirketi'nin sahibi, iki bin on sekiz ve iki bin yirmi üç seçimlerini tam isabet bilen ama fazla mütevazı olması nedeniyle de çok fazla gündem olamayan, medyada yine de söylüyorum mütevazılığı sebebiyle, kibir abidesi olmaması sebebiyle e, medyada kendine çok fazla yer bula, bulamayan bir isim. Cem Küçük kardeşimiz e, yaklaşık dört program üst üste Betimar'ın yapmış olduğu anket sonuçlarının ne kadar isabetli olduğunu bize burada anlattı. Biz de e, hem dünün anketini, yani iki bin yirmi üç on dört Mayıs anketini, hem de e, yeni yapılan anketleri e, Gürkan Duman'la konuşalım istedik. Ve özellikle Sinan Oğan'ın e, ayrılması vesaire, bütün bunları masaya yatıralım. Kim ne getirecek, ne götürecek birlikte görelim dedik. Evet Gürkan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hadi Hocam. Hayırlı yayınlar olsun inşallah.
Sağ olasın, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim e, açıklamalarınız için, bize karşı verdiğiniz e, güzel sözler için. E, biz şöyle söyleyelim Hadi Bey. E, biz dediğiniz gibi iki bin on sekizde bir araştırmamız olmuştu Cumhurbaşkanlığı seçimiyle alakalı. Orada yaptığımız çalışmada biz yaklaşık elli iki nokta yirmi üç civarında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bulmuştuk. elli iki nokta altmış civarında da zaten seçim sonuçları açıklanmıştı. O zaman e,
O şeyi getirelim, o iki bin on sekizdeki grafiği getirelim Betimar'ın.
iki bin on sekizde bu sonucu e, Cem Bey paylaşmıştı. E, Twitter'ından paylaşmıştı. E, çok fazla da basına servis edilmemişti açıkçası. Sonra Cem Bey'e de bizlere de ciddi hakaretler oldu. Yani vay efendim seçmeni siz manipüle ediyorsunuz. Vay efendim e, bu sefer gidiyorlar. Bunların kalacak yeri kalmadı şeklinde. Siz e, yandaş sarayın yandaşısınız falan şeklinde söylemler olmuştu ama e, sonuçlar bizleri yanıltmadı. Biz çünkü e, yaptığımız çalışmaların sonuna kadar her zaman arkasındayız. O zamanki şartlarda biz Hadi Bey şunu söylemiştik. E, sonuçlar yayınlanmadan önce e, cesareti olan firmaların hepsinin E, ben bunu sosyal medyamda da yazmıştım. E, firmaların hepsinin verisini açmasını tavsiye etmiştim. Biz verimizi tamamen açabildiğimizi, açabileceğimizi söylemiştim.
Yani o veri açmayı, veri açmayı biraz açalım. Ne demek istemiştiniz?
Yapılan anketlerle ilgili e, analizlere bakabilirler. Yani bunu aslında e, bu iş Türkiye Araştırmacılar Derneği e, tarafından analiz edilmesi lazım normal şartlarda. Biliyorsunuz ki Türkiye Araştırmacılar Derneği o zamanki şartlarda e, yapılan açıklamalarla ilgili e, şeyleri oldu, söylemleri oldu. Bazı firmalar bunu açtıklarını söylediler ama e, çok da üzerine gidilmedi açıkçası. E, Sayın e, Devlet Bahçeli araştırma şirketleriyle ilgili sahayı manipüle ediyorlar diye bunun için bir yasa çıkması gerektiğiyle ilgili de zaten daha sonrasında açıklama yaptı. E, bu açıklama da hala gündeminde duruyor. iki bin on sekiz sonuçlarımız,
Söylemek istiyorsunuz. Şöyle mi diyorsunuz? Şimdi Hakan Bayrakçı benim programa katılmıştı. Şöyle bir ifadesi vardı. Dedi ki biz dedi anket sonuçlarını yaparken çok dikkatli davranıyoruz. Sadece anketörlerin yapmış olduğu şey analizlere de güvenmiyoruz. Biz onları alıp kılı kırk yararak tekrar e, net bir hale getiriyoruz. Çünkü orada herhangi bir manipülasyon olabilir. Orada çalışan, anketi yapan kişi manipülasyon yapabilir. Dolayısıyla biz bu anketleri yaparken çok dikkat ediyoruz demişti. Siz şimdi şunu mu söylüyorsunuz? Zaten biz gördük bu anket firmalarında bu iki, özellikle geçmişi bırakalım. iki bin yirmi üç anket sonuçlarına baktığımızda kimisi Kemal Kılıçdaroğlu'nu yüzde elli altı, kimi yüzde elli üç, <coughs> kimi bilmem kaç gösterdi ve Recep Tayyip Erdoğan bütün o anketlerde kaybetti. Ama e, üç dört tane anket firması, birisi Optimar, birisi Betimar, birisi Genar, bir tanesi de Hakan Bayrakçı'nın Sonar'ı, yani bildi diyebileceğimiz bir rakamlar ortaya koydular. E, şunun mu olması gerekiyor diyorsunuz? Verileri yapıyoruz. Ben şu anda bugün anket yaptım. İstediğim gibi üzerinde oynayabiliyorum. Tak al kardeşim, ver parayı al anketi gibi olabilir, oluyor zaten dediler, diyorlar. Yani birçok kişi söylüyor, isim vermemize gerek yok. Bunu verileri açalım derken kim e, analiz edecek, kim inceleyecek? Yani yalan mı, doğru mu? E, bir dernek mi, bir üst makam mı? Farklı bir şey mi olacak? Onu, onu bize açarsanız.
aslında şöyle söyleyeyim, yani güzel tanımladınız Hadi Bey. Yani bu normal şartlarda dediğiniz gibi üç dört firma yakına sonuç verdiler. Ee, onun haricinde kalan bütün araştırma şirketleri ise maalesef sınıfta kaldı. Ee, Burada e, biz veri açmaktan kastımız aslında bu işin aslında bana göre yasalaşması gerekiyor. Ben Devlet Bahçeli'de bu konuda katılıyorum. Aynı zamanda Cumhurbaşkanımızın da bu e, anketlerle ilgili bir tepkisi olmuştu. Sayın Cumhurbaşkanı da e, kendi konusunda e, anketlere noktasına baktığı zaman haklı. Şimdi biz burada özellikle aynı e, yöntemlerle çalışma yapıyoruz. Bir sahada yüz yüze tekniğiyle anketler yapılır. Bir de katı yöntemiyle, telefonla anket yöntemiyle yapılır. Bunların evrenler aslında örneklem boyutuna göre bellidir. Yani bugün işte üç bin örneklemle Türkiye genelinde bir anket yaptığın zaman hata oranı yüzde iki nokta iki ile iki buçuk arasındadır. Yani yüzde beş bin örneklem yaptığın zaman hata oranı da bir ile bir buçuk civarı arasındadır. Şimdi bizim yaptığımız süreçle diğer arkadaşların yaptığı süreçler aslında aynı süreçler. E, burada ben e, birkaç firmayı tenzih ederekten bunun ticari olarak düşünüldüğünü, kazanıyoruz e, söylemine etki olsun diye seçmenin de manipüle edildi. Yani şurada şöyle söyleyebiliriz. Bizim ibarelerimizde ne geçiyor? Kamuoyu araştırması geçiyor. Kamuoyu araştırması ne demek? Kamuoyundan veriyi alır ve kamuoyuna doğru bilgiyi yönlendirmesi lazım. Ama biz bu e, özellikle iki bin yirmi üç seçimlerinde, hatta iki bin on sekizde de aynısı olmuştu ama iki bin yirmi üç seçimlerinde e, yaklaşık kazanamayacağı belli bir adayla alakalı kazanacak gösterilmesi araştırma sektörünü belli bir yere götürdü. Çünkü burada yanılma payları e, ciddi oranda oldu. Yani şimdi burada üç e, aday belki Cumhurbaşkanlığı seçimine girdi ama e, tabii e, Sinan Bey'in aldığı oy oranı zaten belliydi. Kim ankette üç civarındaydı, kim ankette de maksimum beş buçuk civarında, altı civarındaydı. Seçimlerin zaten ikili geçeceği belliydi. Yani şimdi yüzde beşin, yüzde altının kenarda olduğu yerde e, zaten iki, en büyük oranı alan evren ikinci tura kalıyordu en nihayetinde olduğu zaman. E şimdi burada baktığın zaman burada biz Sayın Kılıçdaroğlu'nu, bakın net söylüyorum e, Hadi Bey, hiçbir araştırmamızda, hiçbir araştırmamızda elli, elli bir, elli iki hiç görmedik. Bırakın bunu geçin. İkinci tur sorguladığımızda ise aynı ankette Muharrem İnce'nin e, çekilmesinden sonraki ankette sor, sorguladığımızda maksimum o oy oranı, birinci turla ilgili söylemiyorum bakın. İkinci turda iki aday kalır ise maksimum alabileceği oy oranı kırk sekiz nokta sekize çıktı. Yani biz üçlü, dörtlü maksimumda.
Hala yani Muharrem İnce'nin çekilmesini de hesaba katarak.
Tabii tabii en son en son e, çalışma zaten bizim Muharrem İnce saat ikide açıkladı. Biz dörtte tekrar çalışmamıza başladık. Yani yaklaşık da beş bin yedi yüz elli bir örneklemle yaptık. Bu sonucu bulduk biz. E, sıfır hataya yakın sonucumuzu. E, bu araştırmada da kırk sekiz nokta sekiz ikinci tur sonucu. Birinci tur sonucu zaten kırk beş civarında çıkmıştı.
Bizim Sayın Kılıçdaroğlu'nu en büyük, en yüksek bulduğumuz yaklaşık bir aylık, iki aylık, üç aylık serüvenlerde yaptığımız, ara ara yaptığımız çalışmalarda en yüksek bulduğumuz oran zaten yüzde kırk beş idi. Yani şimdi bakıyoruz, e, bir tarafta yüzde kırk beş var, e, bir tarafta da yüzde elli bir elli iki var. Şimdi nasıl oluyor? Yani yer nasıl değiştiriyor? Ya bilim bunu kabul etmez. Matematik hiçbir zaman e, siz doğru ya, yanlış yapmadığınız sürece matematik sizi yanıltmaz. E, bilim sizi yanıltmaz. Ama bakıyorsunuz elli beş yer, elli bir yer değiştirmiş, kırk beş yer değiştirmiş.
Değil mi? Evet. Gürkan, <laughs> ya, yanıltmaz dediğiniz şey mangır mı yanıltıyor acaba?
Dediğiniz gibi. Yani e, fiyatı diyelim o zaman. <laughs> Öyle diyelim. Yani bu hoş bir durum olmadı.
Hayır ama ne, netice itibariyle fatura karşılığında anket açıklayanlar var. Ben Hüdapar'ın Genel Başkanı e, Zekeriya Yapıcıoğlu'nu konuk aldım. Anketler dedim. Vallahi dedi Hadi Bey biz dedi anket yapmıyoruz. Ama bizi dedi arayıp ya sizi şurada gösterelim ama şu kadar para verin diyenler oluyor. Biz de hayır diyoruz dedi. Ve ben geçmişte de bunu gördüm.
Sayın,
Geçmiş siyasetçilerde de bunu gördüm. Yani seçim döneminde e, hani vardır ya, seçim dönemi gelir birileri bir gazete çıkarır, yerel gazete ya da bir, bir şeyler yapar. Seçim biter, o yerel gazete ya da başka bir şey yok. E, seçim döneminde anketler havada uçuşuyor. Şimdi ama bir takım gerçekleri de öğreniyoruz. Yani İdris Şahin, Gelecek Partisi'nin, e, Deva Partisi'nin e, Genel Başkan Yardımcısı dedi ki kardeş biz on dokuz kırkta sonucu aldık ve Tayyip Erdoğan'ın birinci seçildiğini gördük dedi. Ve hiçbir ankette, yapmış olduğumuz hiçbir ankette Kemal Kılıçdaroğlu'nun birinci çıktığını görmedik dedi. Ekrem İmamoğlu dün bir televizyon kanalında e, kızdı İdris Şahin'e ve dedi ki ya biz bizim önümüzde öyle değildi dedi, farklıydı falan filan. Birbirlerine de girmeye başladılar. Ya demek ki bir şeyler dönüyor. Şimdi bir anket firmasının sahibi, isim vermeye gerek yok.
evet, evet.
Ee, iki hafta önce e, bir televizyon kanalında kardeşim Tayyip Erdoğan önde uçuyor, şöyledir falan dedi, muhalif olan birisi. Sonra Sözcü T V'de Tayyip Erdoğan önde dedi. Şimdi dedi bu gazete, bu televizyonun genel yayın yönetmeni bizi kulağımdan tutup bizi dışarı atabilir ama dedi. Tayyip Erdoğan önde dedi. Abi bir hafta geçti. Anket yaptı. Kemal Kılıçdaroğlu'nu önde gösterdi. Maçı da ikinci tura bıraktı. Ama kırk dört Tayyip Erdoğan, kırk dokuz Kemal Kılıçdaroğlu. E bu nasıl oluyor yani?
O zaman resim Vallahi Sayın Hocam sanırım resimleri yanlış e, yapıştırdılar o zaman. Yani e, öyle diyelim. Yani Sayın Cumhurbaşkanı ile Sayın Kılıçdaroğlu'nun oy oranlarının resmi yanlış yapışmıştır diyelim. Şunu da belirtmek lazım. Yani e, çok üzücü bir durum. İnanın ben kendi adıma, e, şirketim adına bu konulardan üzülüyorum. Çünkü biz bundan ekmeğimizi yiyoruz. E, bizim de kalkıp burada gidip bir araştırma şirketleriyle konuşup konuşmak, bu şekilde konuşmak inanın beni kendi adıma üzüyor. Ama e, sektörün de nereye geldiğinin de göstergesi. Bakın e, bu sektörde de şöyle bir durum var. Yani bugün e, elinize bir tane bilgisayar alın, yeterli geliyor. Bir tane tabela tamam bitti. Yani firmanın ne olduğu, nereden geldiği, hangi alanlardan geçtiği, e, bunlar hiçbirisi sorgulanmıyor. Yani bugün herhangi birisi, yoldan geçen birisi araştırma şirketi açabilir. Yani bizler şöyle söyleyeyim, ben iki bin e, yılında mesleğe girdim. Bakın ben Türkiye İstatistik Kurumu çıkışlı bir e, arkadaşımızım, eşimle beraber. Eşim de Türkiye İstatistik Kurumu'nda başladı. Ben de başladım. Şimdi e, biz tek kişilik firma değiliz. Yani bakın sadece tek firma kişiden oluşan bir, sadece Gürkan Duman'dan oluşan bir firma değiliz. Biz yaklaşık on beş yıldır on beş kişi kadromuzu koruyan ve bunu korurken de zorlanıyoruz maddi anlamda. Bakın gerçek anlamda zorlanıyoruz. Ama bizim şu var. Bizim hiçbir zaman hiçbir sonucumuz hiçbir müşterimizi memnun etmedi. Ne yedi Haziran'da memnun etti, ne bir Kasım'da memnun etti. yedi Haziran'da dedi ki bu, e, seçimler, e, sıkıntılı oluyor. E, bir Kasım'da dedi ki seçimlere on gün kala tek başına iktidarı öngörüyoruz. Ama, e, veriler bize bunu söyledi, yine bize denmedi kalmadı. Yine aynı şekilde yirmi dört Haziran yine aynı şekilde, e, bu on dört Mayıs anketlerinde seçim sonuçları da bize doğruyu verdi. Biz işi tabandan getiriyoruz. Yani biz, e, dediğiniz gibi ben sadece burada sahada anket yapan arkadaşlarımıza suçu yüklemek istemiyorum. Yani siz bazı şeyleri aslında bazı şeyleri çok iyi tanımladınız. Bu iş bilimsel bir veri ve doğru yöntemle alındığı zaman doğruyu verir zaten. Yani, e, sizin güzergahınız doğru yöndeyse size doğruyu verecektir. Eğer güzergahınız size, e, farklı yöne gidecekse, e, farklı yöne verir. Yani bir hafta öncesinde, e, Sayın, e, Erdoğan elli iken bir hafta sonra nasıl kırk dört oluyor? Yani hangi ülkedeyiz? Aynı ülke içerisinde anket yapmıyor muyuz? Aynı evren içerisinde anket yapmıyor muyuz? Aynı bilimsel yöntemleri yapmıyor muyuz da bu bu şekilde oluyor? E, ben bu şekilde yapan arkadaşlarımızı kınıyorum ama işini doğru yapan, sektörde doğru işini sahip çıkan bir sürü de arkadaşımız var. Onların da hakkını korumak isterim açıkçası.
Vallahi açıkçası şöyle söyleyeyim, biz e, gıyaben tanışıyoruz ama yeni tanıştık. Yani e, bugüne kadar e, Gürkan Duman'ın veya Betimar'ın e, hakkına girmişiz diyebilirim.
Evet, evet.
Çünkü görmemişiz yani.
Estağfurullah.
Yani bu eksiklik ya bizde ya da sizin kendinizi tanıtma noktasında, anlatma noktasında bir eksik var. Cem Küçük sağ olsun anlattı bize. Hiç.
Teşekkür ederim.
Yani önümdeki anket sonuçlarına bakıyorum ya arkadaş, tam isabet. Yani tam isabet.